İş Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Bugün biraz mobilya sektörünü konuşacağız İş Dünyası'nda ve ardından da özellikle bugün önemli bir haber akışıydı. Biliyorsunuz Çin'den iki nadir elemente ihracat kısıtlaması geldi. Avrupa'da bu listenin başında geliyor. Avrupa Birliği de tabii buna tepki gösteriyor. Neden böyle bir hamle yapıldı şu anda? Ve mevcut durum tabii ki ticaret koşullarını nasıl etkileyecek hepsini konuşacağız. Şahin Yaman olacak, D T O eski e, müzakerecisi e, ve ilk etapta da Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Terzi'yi ağırlayacağız. Turgay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Güzide Hanım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Özellikle tabii e, reel sektörün problemlerini dinlemeye devam ediyoruz. Şimdi mobilya sektörü aslında güçlü bir sektör Türkiye'de. İhracat hacmi de her sene artıyor. Sizinle en son güncel rakamları konuşmuştuk. Biraz ihracat tarafından başlamak isterim malum. Şimdi kur tabii yükseldi. Dolayısıyla biraz e, üreticiler, ihracat yapanlar özellikle bir miktar daha e, işlerin iyi gittiğini ifade ediyor. Sizde nedir mevcut durum?
Önümüzdeki dönem için e, ümitli bir durumumuz var ama yılın ilk altı ayına baktığımızda genel olarak mobilya sektöründe e, tam istediğimiz rakamları yakalayabildik desek çok doğru değil. E, çünkü geçen seneki rakamlarla bu seneki rakamları karşılaştığımızda bir düşüş söz konusu. Çok yüksek olmasa da. Burada tabii birkaç tane sebep var. E, ikinci ayda yaşadığımız acı deprem, e, o süreçte bir aylık gibi bir süreçte çok ciddi anlamda ihracatımızı etkiledi. Sonrasındaki seçim sürecindeki e, belirsizlik derken e, bu ayda da tekrar yine aynı şekilde e, bayram arasının girmesi ilk altı aylık sürece baktığımızda geçen yılki rakamlara göre istediğimiz artışları tam yakalayamadık ama ikinci yarıdan özellikle ümitliyiz. Çünkü e, hem kurun biraz artıyor olması e, hem de girdiğimiz pazarlarda giderek güçleniyor olmamız, özellikle Suudi Arabistan pazarının bizim tekrar, tekrardan açılıp ve giderek yükselen bir trendi var oranın. E, çok ciddi şekilde çünkü orada bir e, geçmiş yıllarda bir bilinirliğimiz söz konusu. E, ürünlerimiz seviliyor. E, ama önümüzdeki, önümüzdeki dönemde de bu süreç artarak devam edecektir. Yine hakeza Rusya pazarında e, çok alternatifimizin olmaması, orada güçlü bir hale geldik. E, bu iki pazar bizi e, ciddi şekilde yukarı atacaktır diye düşünüyoruz ve girdiğimiz yeni pazarlarda da aynı şekilde e, artışlarımız devam edecektir. Özellikle e, Ağustos'tan sonraki son dört aylık süreçte e, ciddi bir ivme bekliyoruz açıkçası.
Bu yıl hedeflenen ne kadarlık bir ihracat geliri vardı genel olarak mobilya sektörüne ilişkin?
beş buçuk milyar dolar gibi bir hedefimiz vardı. Geçen yıl dört nokta yedi milyar dolar gibi bir rakamla kapattık.
Hı hı.
Biliyorsunuz mobilya sektörü son yıllarda e, hep artarak en azından yüzde onluk artışları gördüğümüz, e, her yıl ivmelenen, çünkü e, Türkiye mobilyası algısını bir marka haline getirebilmek adına özellikle e, son yedi sekiz yılda sektördeki oyuncuların gösterdiği performans, bilinç ve bu mantıkla beraber e, artan marka değerimizle birlikte birçok girdiğimiz pazarda e, ciddi şekilde güçlendik.
Evet, evet.
E, bununla birlikte
Özellikle de Körfez pazarı artıyor tabii, değil mi? Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan.
o, Evet, Suudi Arabistan pazarı açılmasıyla birlikte çok inanılmaz bir ivme kazandık.
Tabii.
E, hakeza Rusya'da özellikle bir savaş sonrasında çok alternatifimiz olması orada bizi çok güçlü hale getirdi ama e, aynı şekilde biz özellikle firmamız bazında da e, gelişmiş pazarları daha çok aslında e, hedefliyoruz. Özellikle Avrupa pazarı, Amerika, Kanada gibi pazarlarda e, bulunmayı daha e, önemsiyoruz diyebilirim şu anlamda. E, çünkü Türkiye mobilyasını dünyada bir marka yapmak için e, hedef buralardan geçiyor. Yani Körfez ülkelerinde çok fazla bulunuyor olmanız ihracat rakamlarına olumlu yansıyor olabilir ama dünyada bir marka olmak istiyorsanız gelişmiş pazarlarda belli bir gücünüzün, isminizin, e, ürün kalitenizin, e, katma değerli. Çünkü Türkiye mobilyasının özelliklerinden biri şu, katma değerli, işçilikli e, ürünlerden oluşuyor. Yani biz sadece ürünü e, üreterek, seri üreterek, daha çok üreterek var olmuyoruz. Biz e, başka ülkelerin yapamadığı el işçiliğiyle ve e, aynı şekilde makinalaşmayla da birlikte el işçiliğini de katarak katma değerli özel ürünler, tasarım ürünler üretebiliyoruz. Bu da bizi biraz daha ön plana çıkarıyor. O yüzden bu anlamda bu tarz ürünleri biz e, gelişmiş pazarlarda biraz daha sunduğumuz takdirde dünyada da birçok noktada daha rahat ulaşmamız ve marka olma yolunda da e, adımlarımızın karşılığını almamız daha kolay olacak açıkçası.
Evet, tabii burada biz e, hep böyle ihracatı konuşuyoruz gibi de algılanmasın. Neticede iç pazar da çok canlı. E, fiyatların artacağı düşüncesiyle talepler hep öne çekiliyor diyorduk. Neticede son kur hareketi öncesinde de, e, çünkü seçim öncesinde ciddi bir hareketlilik yaşandı. Yani seçim sonrasında kurun e, yükseleceğine inanış vardı. Nitekim öyle oldu. Şimdi e, biraz sormak istiyorum. Yani kredi koşulları çok elverişli değil. Ee, özellikle bireysel kredi tarafında meblağlar kısıldı. Son tabii mevcut süreci tam detaylarıyla, yani faizler ne seviyede bankadan bankaya değişiyor ama nasıl etkiliyor sizi? Yani iç pazar dinamikleri hala canlı mı? Biraz seçim öncesi, ilk yarı o şekilde değerlendirirseniz sevinirim.
Şimdi yılbaşından itibaren bakacak olursak e, yıla çok iyi bir giriş yapmıştık açıkçası Ocak ayında. E, ama Şubat ayındaki o acı durumla beraber orada çok ciddi bir e, durma noktasına geldi açıkçası. Çok ciddi bir düşüş yaşadık. E, çünkü herkes, Türkiye'deki herkes o yöne yöneldiği için e, ticaret çok ciddi derecede yavaşladı. E, biz de yine üretimlerimizi o bölgeye yardımlarla tamamen odaklandık. Üretim bandımızı bile çalıştırmadık açıkçası kendi üretimlerimiz için. E, sonrasında tabii biliyorsunuz e, seçim süreci yaklaştığı için özellikle Nisan ayından sonraki dönemde biraz seçim sürecinin verdiği belirsizlikte e, biraz daha dengesiz bir ortam söz konusuydu. Yani bu yıl aslında baktığımızda ilk ay, altı ay olarak e, çok e, dengeli, e, öngörebildiğimiz bir iş hacmi oluşmadı. Yani belli anlarda çok yukarı çıktı, belli anlarda çok aşağı inen e, çok öngörülemez bir e, durum oldu. E, ama ortalamada baktığınızda geçen yılın rakamlarını hemen hemen yakalamış durumdayız e, bu ivmelere rağmen. O yüzden e, çok kötü diyemeyiz e, ama beklentiler biraz daha yüksekti. Çünkü geçen yılki rakamlarda sektörün beklediği rakamların altındaydı. E, o yüzden bu sene biraz daha beklentiler yüksekti. Belki ikinci yarıda e, bunları yakalıyor olabiliriz. Tabii ki e, kredi koşullarının hani önümüzdeki dönemde ne göstereceği de artık çok tam öngöremiyoruz. E, burada e, kredi şartlarının biraz zor olması tabii ki tüketimi biraz yavaşlatıyor. Aynı şekilde yatırımı da yavaşlatıyor. Yani şu anda baktığınızda kapasite kullanım oranlarına yüzde yetmiş beş yetmiş altı civarlarında bir kapasite kullanım oranları var uzun zamandır. E, bu rakamlarda normalde yatırımlar bizim sektörümüzde çok daha fazla oluyordu ama son altı ay bir seneye baktığımızda e, yatırımların çok daha az olduğunu görebiliyoruz. Ve tabii bunun iki sebebi var. Bir, finansmana ulaşımın zorluğu e, var. İkinci olarak da bence çok önemli bir durum, çok öngörememe durumu var. Yani hem iç pazarda hem dış pazardaki e, belirsizlik e, sektördeki yatırımların da biraz daha önüne geçiyor açıkçası.
Evet. Burada tabii önümüzdeki dönemde özellikle fiyat artışları devam edecek mi? Bu merak ediliyor. Genel olarak küresel tarafta ham madde fiyatları vesaire bunlar biraz geriliyor diyorduk ama şimdi son kur hareketini mesela fiyatlara yansıttınız mı?
Yani şu anda e, tam anlamıyla yansımış durumda değil. Çünkü burada dediğim gibi iç pazardaki talep e, beklenen seviyede değil. Sektör olarak baktığımızda e, mobilya sektöründe e, firmalar aslında elini taşın altına koyarak olabildiğince bu yansımaları olabildiğince geç, olabildiğince az, yani maliyete yansıdığı kadar satış fiyatına e, olabildiğince yansıtmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama bir yerden sonra tabii ki bunun önüne geçilemez bir durum oluyor. E, şu an tam yansımış dönemde durumda değil. Hem işçiliğe gelen zamlar hem ham maddeye gelen zamlar önümüzdeki dönemlerde e, artış devam edecektir gibi öngörülüyor. Şu anda biraz daha bekleme durumundayız.
Ne kadarlık bir fiyat artışı daha olabilir?
Yani e, önümüzdeki dönemde e, yüzde on on beş civarında, yüzde yirmiye çıkabilecek belki. E, çünkü dediğim gibi bu firmadan firmaya da değişebilir. Yani şu anda yaptığı zam oranıyla e, zam yapmış firmalar belki daha az yansıtacaktır ama zammı erteleyen firmalar biraz daha önümüzdeki dönemde yüzde on ile yüzde yirmi arasında bir yansıma olabilir.
Tabii. Hı hı. Finansman tarafında elbette sorunlar var. Ee, zannediyorum siz de etkileniyorsunuzdur. Eklemek istedikleriniz olur mu?
Yani sektör olarak baktığımızda tabii ki finansmana ulaşım zaten Türkiye için genel bir konu. Ee, bu e, bir problem. Bu yatırımların da biraz daha zorlaştıran bir durum. Ee, bununla birlikte sektörün en çok yaşadığı problem kalifiye insan sıkıntısı çok fazla. Yani e, çünkü ihracatta güçlüyüz. Bunu az önce de konuştuk ve potansiyelimiz var ve çok ciddi şekilde ivmeler artarak devam edebilir. Bu yılın ikinci yarısı, önümüzdeki yıl aynı şekilde. Bu atmosfer ve altyapımız mevcut. Ama e, giderek e, tıkandığımız nokta kalifiye insan noktasına geliyor. Bu noktada da hem e, firmaların kendi açısından yaptığı şeyler var, hem devletin yaptığı durumlar var ama e, önümüzdeki dönemde bizi en çok zorlayacak şey bence e, insan problemi olacaktır.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Turgay Bey. Kesinlikle dediğiniz gibi pek çok sektörden de duyuyoruz. Kalifiye eleman bulmakta zorlanan sektörler.